Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mehmet Çakır. Yepyeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar Gaziantep, Hatay'ın, hatta Türkiye'nin, dünyanın, kainatın, evrenin en iyi köyüne hoş geldiniz. Hayatınızda göremeyeceğiniz bir köy arkadaşlar bu. Ömrünüz boyunca bir daha göremeyeceksiniz. <laughs> Şimdi işin dalgasındayız da bununla ilgili soranlar oluyor. Arkadaşlar eskiden Clash of Clans oynayanlar bilir. Yeniler izleyip öğrenmesi lazım. Şimdi biz yaklaşık ben 9 senedir, 10 sene olacak işte herhalde. Yılbaşından önce veya yılbaşından sonra gibi herhalde tam 10 senedir bu oyunu oynuyorum. Çoğu dönem severek oynadım. Bazen sıkıldım, bazen böyle öfkelendim, oyunu sildim, ara verdim, tekrardan geri başladım ama tekrardan geri dönüyorsun. Mesela bir ara PUBG çok popüler oldu, Brawl Stars popüler oldu, Clash Royale oldu. Supercell'in oyunlarında çok şey popüler oldu. Lakin Clash of Clans'a ben çok canlı yayında, çok yorumlarda görüyorum. Bir atasözü var. Kürkçünün dönüp dolaşacağı yer diyor. Kürkçü dükkanıdır. Bizimki de öyle oldu. Sıkılmadan tekrardan oynuyoruz. Ha, tekrardan sıkılabilir miyiz? Sıkılabiliriz. Biz buna garanti vermiyoruz ama İnşallah eski neşemizle tekrardan devam ederiz. 5.6 milyon klon büyüsünü basacağım. Bu hesapla ne yapıyoruz? Kral kraliçeyi maxlayana kadar, duvarları bitirene kadar bu seriye devam edeceğiz. Bu seri bittikten sonra artık saldırı taktikleri, işte klan savaşında falan öyle yaparız. Güzel bir düzen yapmayı düşünüyorum ama şu ağaçları kaldırmamak için yapmadım. İsterseniz onu da kaldırıp da yapabiliriz. Şimdi iksir deposunu boşalttık. Peki altın deposunu boşaltabiliyor muyuz? Şöyle bakayım, 17 tane istiyormuş. Şurası 7. mi acaba? Şuradan bir çıkarayım bakayım. Evet, 8 milyon, tamam. Şunu tekrardan koydum. Gelip buradan devam edelim. Hatta şuradan da basabiliriz. Bizim artık altın ve iksirle işimiz kalmadı. Altın ve iksir full. Bundan sonra şeye gidecek. Ne onun ismi? Duvara gidecek gençler. Abi neden orayı seçiyorsun da yanı seçmiyorsun? Çünkü ora daha fazla, evet. Bunu birisi söylemişti. Dedim öyle yapayım dedim de baktım yine olmuyor. <laughs> Vallahi yine olmuyor. Şimdi biz şöyle yaptık. Tamam. Altın iksirimizi topladık. Buradan gelelim. Depoda tekrar ganimetimiz varmış. Saldırı yapacağız. Şöyle bir elektro ordusuyla ve klan kalemizde madenci var. Madenci etkinliğini tamamlamaya çalışıyorum. Diğer hesaplardan tamamladım. Lakin bu hesaptan Yapmamıştım. Sabah birkaç saldırı yaptım depoları doldurmak için. Depoları doldurmak gerçekten emek istiyor. Onun için de bir like atıp bir de yorum atarsanız sevinirim. Arkadaşlar kanalda yorumlar çok azalmış. Eskiden bizim yorum sayımız çok fazlaydı. Yani en kötü 1000-1500 izlenmeye bile 150-200 tane yorum olurdu. Tekrardan yorum atıp destek olursanız sevinirim. Bizim hatalarımız var biliyoruz. Lakin sizin de desteklerinize ihtiyacımız var. Hatasız kul, sobasız okul olmaz demiş atalarımız arkadaşlar. Onun için şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Taktik avcı uçağı bir in be canım. Bir in be güzelim. Sana zahmet. Şöyle içeri doğru girelim. Bir öfke buraya, bir öfke buraya. Şunun ikisini bir donduralım. Bu arada şöyle bir zeplinimizi gönderelim. Normalde zeplinsiz de alabiliriz ama lakin dediğim gibi şey görevi olduğundan dolayı madenci görevi. Onun için kullanmak istiyorum. Buraya bir adet öfke göndereceğim. Valkyrie ile orayı böyle tertemiz etmek istiyorum. Bunların içeri gitmesi için hemen oraya bir adet kralımızı ve kraliçemizi gönderdik. Klan burayı dondurmayı denedim lakin dondurmamış. Büyüye basmamış. Bilgisayarda bu çok fazla oluyor. Basmıyor. Evet, o cehennem kulesi inseydi güzel olacaktı. Kralın özelliğini kullanacağım. Kenarı temizlersek elektro içeri döner. Lakin sıkmaya yetişir mi? Bir tane sıksa bizim için iyi. Çünkü bir dahaki elektro, evet. Bir dahaki elektro sıkamayacak herhalde. Kral kraliçeyle alacağız 99. O da bir tane sıktı diye düşünüyorum. Ya üçlememize de gerek var mı ki bilmiyorum ama. Neyse. Devam ke diyelim. Saldırımızı yapalım. Hadi elektro. Ölme. Kraliçe neden oraya gidiyorsun? Gerçekten seni anlamak zor ya. Bazen böyle çok salaklaşıyor. Bir tane sıkar mısın? Bir tane daha sıktı. Deprem etkisi. Deprem vur be bir tane. Vur be bir tane güzelim. O kral ölmeden alırsak çok iyi olur. Evet güzel. Bildiğiniz gibi kral ölürse ikinci seferin hakkı gidiyor. Onun için ölmemesi daha güzel oldu. Şimdi ben şöyle hemen tekrardan ordumu basacağım. Normalde ben bu orduyu kullanmıyorum. Ben ne ordusu kullanıyorum? İşte burada görevlerde ne varsa goblin, işte efendim okçu, barbar ne oluyorsa ben onları hızlı hızlı kullanıp maksat buradaki görevleri de tamamlayayım. Hani bir tane kahraman kitabı bizim için iyi olur. Şimdi klan kalesini hemen bir doldurayım. Ondan sonra bir saldırı daha yapalım ve kral kraliçemizi yükseltelim. Evet, bu arada elektromuzun şeyi süresi duruyor. Şimdi ben hemen klan kalesini bir dolduracağım. Mehmet'im Çakır'ım hesabıyla. Klan istek yaptım mı?
Ha, klan isteği yapmamışım. Ben o goblinleri ne diye istemişim onu anlamadım. Vallahi. <laughs> Evet neyse tamam. Şimdi evet bir de Recai'nin de klan kalesini doldurayım ve şimdi saldırımıza hemen devam edelim. Şurayı bitireceğim. Zaten elmaslı işimiz pek yok. Ufak ufak lazım oldukça kullanıyorum. Kupayı da 1000'e kadar çıkmış. Ben normalde düşüyordum böyle 500-600'lere düşeyim dedim ama çünkü burada çok fazla ölü köy oluyor. Böyle belediyesini dışarı koyup da 500-600'lük köyler muhteşem oluyor. Evet yani 400 bin 500 bin güzel ganimet. Dalalım mı? Abi belki daha iyisini buluruz ya. Deyip de hiçbir zaman iyisini bulduğumu hatırlamıyorum. <laughs> Evet mesela bak şöyle bir köyde hemen şunu atacağım, çıkacağım abi. Yapacak başka bir şey yok. Aldık mı 2000 kare iksir? Zaman olsa kenarlardan da belediyeyi falan da alırım da gerek yok. Evet güzel ölü köyler geliyor. Buraları da size şöyle göstereyim. Kupa düşerseniz eğer buralarda bayağı bir ölü köy var. Zaten bilen arkadaşlar çok fazla ölü köy için kupa düşenler oluyor. Evet bir tane bulduk. Güzel. Öncelikle şöyle topun oradan bırakacağım. O büyücü kulesi ve şey buraya sıkarken biz balonla taktik avcı uçağını indirmeye çalışacağız ve saldırımızın kalan kısmıyla bu taraftan başlayacağız. Evet orayı güzel bir şekilde temizliyoruz. Kenara almamız bizim için iyi olur. Buradan devam edelim. Ve kalan ordumuzu, evet basmadı. Kalan ordumuzu buradan gönderdik. Kral, kraliçe, koruyucu, bir adet öfke, ikinci öfke. Buraya bir adet dondurma ve buradan klan kalesini gönderip yolumuza devam ediyoruz. Şunu donduracağım. Şunu donduracağım. Koruyucunun özelliği. Ortaya bir adet öfke büyüsü. Devam ediyoruz. Buraya bir adet dondurma. Buraya bir adet dondurma. Evet güzel güzel güzel. Sağ tarafa biraz kötü oldu çünkü hepsi şeye doğru gitti. Şuraya bir daha dondurmak istiyorum. Hepsini alır mıyım? Of. Adama müebbet verdik ya. O nasıl bir dondurma büyüsü abi? Gerçekten o nasıl bir dondurma büyüsü? Evet o cehennem kulesi indi ama ben dondurmayı nereye attım? Tam göremedim. Elimde dondurma büyüsü mü kalmadı? Şuraya bir tıkladım ama gitmedi. Kraliçe nerede? Kraliçe merkezde X yayı yere bakıyormuş. Yere bakan yürek yakan derler ya. Gerçekten de boşa dememişler. Ağzımıza ağzımıza vurdu. Havan sıkmadan o hava savunması inerse bizim için çok güzel olur. 3 gelir mi bilmiyorum. Belki şansımız varsa gelir. O hava savunması inecek. İndi. Evet 3 gelebilir. Kral burada tanklıyorken okçu kulesini de keseceğiz. Ama büyük koruyucu fırsat vermiyor abi. Hah sonunda okçu kulesine vur da fırsat verme bize. Ama bırak depoya şey sıksın ya.
Elektro sıksın ki evet burada üçlüğümüz gelecek bir güdümlü çıkmazsa. Çünkü kralın canı çok az. Krala havan sıkarsa alır dedim ama neyse 3 dedik. Biraz kötü girmemize rağmen yine de üçlemeyi başardık. Bu arada 182.000 ganimetimiz, kar iksirimiz olmuş. Hemen gelelim. Buradan kral kraliçeyi ikisini birlikte basmaya çalışacağım. Basabilecek miyiz? 98.000 istiyor. Biz bu ganimeti ne için biriktiriyoruz abi? Böyle günler için. Yapıştır gitsin. İki tane de buradan bastım ve 98.000'e de kral kraliçeyi ikisini aynı anda basıp artık sona doğru çok da bir şey kalmadı. Kraliçenin 3 seviyesi, kralın 5 seviyesi kalmış arkadaşlar. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse bir like, bir yorum ve videoyu paylaşırsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.